Merhaba arkadaşlar. Akım ve dirençlerle ilgili 5 tane sorumuz var. Bunların çözümlerini göstereceğim size. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diyor ki birinci soruda yukarıda hangi şekildeki elektrik devrelerinden akım geçmez? Evet, burada yani voltmetre ve ampermetrenin bağlanış şekilleri önemli bu konuda. Şimdi arkadaşlar birinci devreye bakıyoruz. Pilimiz var. Ampermetre devreye seri bağlanmış. Yani dirence seri bağlanmış. Burada herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Buradan akım geçer. Şimdi buraya bakıyoruz. İkinci soruya, ikinci şekile bakıyoruz. Arkadaşlar voltmetre devreye paralel bağlanır. Seri bağlanmaz. Dolayısıyla burası yanlış oluyor. Buradan akım geçmez arkadaşlar. Neden? Çünkü voltmetrenin iç direnci çok büyük olduğu için bir yalıtkan gibi davranır ve dolayısıyla devreden akım geçmez arkadaşlar. Üçüncü şekile bakıyoruz. Ampermetre devreye seri bağlanmış. Voltmetre devreye paralel bağlanmış. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani hangi şekilden akım geçmiyor arkadaşlar? İkinci şekilde. Evet. Peki efendim. Geldik ikinci soruya. Şimdi ikinci soruda diyor ki şekildeki basit elektrik devresi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Akım bir yönündedir. Hemen bakıyoruz. Akım arkadaşlar artıdan eksiye doğrudur. Akım artıdan eksiye doğrudur. Yani iki yönündedir. Dolayısıyla bu seçeneğimiz yanlış oluyor. Voltmetre direnç üzerindeki gerilimi ölçer. Evet doğru. Arkadaşlar gerilimi ölçer, direncin voltunu ölçer, direncin potansiyel farkını ölçer. Bu üç cümlede doğrudur. Dolayısıyla ikinci cümlemiz doğru oluyor. Üçüncü cümlede ne diyor? Ampermetre direnç üzerinden geçen akımı ölçer. Evet, o da doğru. Direnç üzerinden geçen akımı ölçer. Yani cevabımız 2, 3 Denizli oluyor. Peki efendim.
Geldik üçüncü soruya. Burada da paralel ve seri bağlı dirençler var. Bunları yapacağız. Bu en basit sorulardan birisi. Bakın şu yukarıda 3 tane direncimiz arkadaşlar seri bağlı. Seri bağlı olduğu zaman normal toplama işlemi yapıyoruz. Yani 2, 4 daha 6, 6 daha 12. Yani yukarıda 12 ohmluk bir direncimiz var. Ortada 6 var. Bu tek başına. Buna herhangi bir şey yapmıyoruz. Aşağıda da arkadaşlar ikisinin toplamı seri olduğu için bunlar 4 olur. Şimdi bu yukarıdaki 12, 6 ve 4 bunlar birbirlerine paralel. Paralellerin eşdeğer direncini bulmak için bunların terslerini topluyoruz arkadaşlar. Yani 1 bölü R eşit diyerek bunların terslerini topluyoruz. 1 bölü 12 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 4. Sonra bunların paydalarını eşitliyoruz. 12'nin altına 1, 6'nın hemen altına 2, 4'ün altına da 3 ile yani 12 ile eşitlemeye çalışıyoruz. Ve bu işlemi yaptığımız zaman 6 bölü 12 çıkıyor arkadaşlar. Sonra paralel bağlı dirençlerin eşdeğerini bulmak için sonucu ters çevirmemiz gerekiyor. Niye? Bakın başta 1 bölü R eş yapmışız. R eşi bulabilmemiz için bunu ters çevirmemiz gerekiyor. 12 bölü 6'dan 2. Yani direkt yazıyoruz. Peki bitti mi? Hayır. Bir de şurada 3 var arkadaşlar. Bu 3 de bu bulduğumuz 2'ye seri oluyor. Onun için 2 ile de 3'ü toplayarak cevaba ulaşıyoruz. Yani cevabımız arkadaşlar 5 omega olacak. Peki temizliyoruz sayfamızı ve dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soru arkadaşlar harflendirme ile yapılması gereken bir soru. Çünkü burada hangi direncin hangi dirence seri olduğunu, hangisinin paralel olduğunu kestirmemiz mümkün değil. Onun için harflendirme yoluna gidiyoruz. Harflendirmede şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Boş telde aynı harfi ilerletiyoruz. Mesela A'ya A'dan başlayalım. Bakın şurası A olur. Şurası A olur. Yani direnci görene kadar harfi ilerletiyoruz.
Şu köşe ve şu köşede yine ne olur? A harfi olur. Bunu yaptık. Şimdi geldik B harfine. Şu köşe B, şu köşe B. Yazıyorum bunları. Ve şu köşede B olur. Bakın arkadaşlar, bütün dirençler iki harfin arasında kalana kadar harflendirmemize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın şu köşe, şurası boş kaldı arkadaşlar. Buraya da biz kendimiz bir harf veriyoruz. Yani C veriyoruz. Şimdi geliyoruz devreyi yeniden çizmeye. Yani devremiz A ile başlıyordu ve B ile bitiyordu arkadaşlar. Ve C'yi de biz ortaya yazdık. İşte. Şimdi bakın önce AC arasında hangi dirençler var? Bakıyoruz. AC arasında şu direnç var. 2 yani. Bu 2'yi arkadaşlar yanına çizgi koydum. Hemen 2'yi buraya çiziyoruz. İşte. Bakıyorum AC arasında başka var mı? Bir de şu var. Bakın 2 AC arasında arkadaşlar. Aynı iki harf arasında olanları paralel çiziyorum. İşte AC arasında başka yok. Şimdi CB arasına bakıyorum. CB arasında şu 2 var arkadaşlar. Başka da yok. Yanılmıyorsam 1, 2, 3. Evet. CB arasında tek bir direncimiz var. Bunu da çizdim ve 2 yazdım. Peki. Bir de şu 6 kaldı arkadaşlar. Bu da AB arasında. AB arasında olduğu için bunu da alttan bir devre çizdim. Bunların hepsine paralel olacak. Evet. İşte arkadaşlar. Yeni devrem bu oldu. Kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane direnç var. 1, 2, 3, 4 tane direnç var. Olay bitmiştir. Şimdi bakın. Üstteki direnç, üstteki devre ne kadar karışık çizilmiş ve bunu harflendirme yoluyla ne kadar kolay bir devre haline getirdik. Şimdi 2 ile 2 arkadaşlar paralel değil mi? Evet. 2 tane direnç paralel olursa bunları çarpımları 2 kere 2 bölü toplamları. Bakın çarpımları bölü toplamları şeklinde bulabiliriz eşdeğerini. Bu da arkadaşlar 2 ile 2'nin çarpımı 4, toplamı 4. Dolayısıyla cevap ne oluyor? 1 oluyor burası. Çarpımları bölü toplamları şeklinde yaptık.
Burada bulduğumuz 1 ile şuradaki 2 seri olduğu için arkadaşlar bunların toplamı da ne oluyor? 3 oluyor. Peki. Buradaki 3 ile şu aşağıdaki 6 paralel olduğu için yine çarpımları bölü toplamları. Bakın 6 kere 3 18. 6 ile 3'ü topladık. 9. Eşittir 2 diyoruz ve sonucu da bulmuş oluyoruz. Yani bu devrenin eşdeğer direnci arkadaşlar ne oluyor? 2 oluyor. Evet. Şimdi son sorumuza geçelim. Temizliyorum sayfamı. Son soruya geçtik. 5. soruya. Şekildeki elektrik devresinde KL arasındaki eşdeğer direnç kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. 2 ile 1 seri olduğu için cevap ne olur? 3 olur. 3 ile 6 paralel olduğu için cevap ne olur? 2 olur. Nasıl 2 olur? 3 ile 6 paralel biraz önce de yaptık. Çarpımlarını 2 tane olursa, bakın 2 tane paralel olursa böyle yapabilirsiniz. Çarpımlarını toplamlarına bölüyorsunuz. Kaç çıkıyor cevap? 2. Bunu getirip buraya yazıyorsunuz. Yani cevap 2 olmuş oluyor. Peki efendim, burada bulduğumuz 2 ile şu yanındaki 2 seri olduğu için burası 4 olur arkadaşlar. Üstteki 4 ile şu aşağıdaki 4 paralel olduğu için çarpımları 16, toplamları 8 eşittir 2 diyerek arkadaşlar bunu da çözmüş oluyoruz. Yani Denizli oluyor. Evet. 5 soru ve 5 cevapla bugünkü dersimizi de bitirdik arkadaşlar.